Yengeç burcu kadını, duygusal, şefkatli ve romantik bir ruha sahip. Bu yüzden ona ay beyazı, dantel detaylı bir midi elbise seçtim. Bu renk, yengecin ay ile olan bağını ve içsel huzurunu yansıtıyor. Dantel ise onun narin ve zarif yanını ortaya çıkarıyor. İnci detaylar, yengecin nostaljik ve değerli şeylere düşkünlüğünü simgelerken, bale ayakkabıları rahatlığı ve sadeliğiyle onu tamamlıyor. Bu kıyafet, yengeç kadınının hem cazibeli hem de duygusal tarafını öne çıkarıyor. Deniz kenarında bir rüya gibi duran bu tarz, onun iç dünyasının güzelliğini herkese hissettiriyor.